Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Nasıl Umarım iyisinizdir. Yeni ve ciddi bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden <laughs> önce eğer hala kıvam, abone kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve burada yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Canım videomuzu da tabii yeni bir videomuz sizler için videomuzda bu zamanda. Evet videomuzun sonuna geldik size şeyler diliyorum. Hoşçakalın.